Yani biz birçok insana bunu yapıyoruz yani. İlber Ortaylı bir derya. Ama resmi tarihin bekçisi amına koyayım. Asla aşırı bir şey duyamaz. Celal Şengör bir derya. Ama konu din olunca ortalama Twitter ateist. Böyle yani. Komple üstünü çizelim falan demiyorum adamın. Ama belli noktalarda metafizik şartlanmaları var işte. Rammstein İstanbul'a gelse gider miydin? Moruk kafama boşalabilirler diye gitmezdim ya da en önden seyretmezdim. En son konsere ben ne zaman gittim kim bilir be. Yani Rammstein konserine gideceksen hani onu göze alacaksın. Neydi vokal abinin adını unuttum. Her an kafana boşalabilir yani. Konserde otuz bir çekiyordu. Til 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 bilmem ne. Evet.